Selam sevgili oğlaklar, oğlak burçları kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir, her şey gönlünüzce olur sevgili oğlaklar. Bugün sizlere, sizlerle birlikte özel bir açılım yapacağım. Ee, sizi neler bekliyor olacak önümüzdeki sürece ona bakacağız hep birlikte sevgili oğlaklar. Evet, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. Bakalım önümüzdeki süreci sizi neler bekliyor olacak. Elbette ki abonelerime ve yeni abone olacak olan bütün canlara niyetle efendim açılımlarım. Evet, hadi bakalım. Hemen başlayalım. Uyumlanırsanız, e, enerjimle uyumlanırsanız sevgili canlar, benden özel danışmak alma, almak isterseniz, danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca e, açıklamalar kısmında da numaram mevcut sevgili dostlar. Evet, hadi ilk kartımız gelsin bakalım. Önümüzdeki süreçte sizleri neler bekliyor olacak sevgili oğlaklar? O iki kart birden geldi. Aldım, kabul ettim elbette ki. Evet, olası süreçte bizi kılıç yedilisi karşıladı sizler için. Ee, bir sır olabilir hayatınızda bilmediğiniz bu e, sırlar açığa çıkacak olabilir. Ya da bazı yalanların içinde bulabilirsiniz kendinizi dediği e, kartımız. Bunun akabinde e, gerçek hayatta mahkemeniz yoksa e, bir yüzleşme, bir hesaplaşma yaşanacak diyor efendim kartlarım sizler için. Aynı zamanda da bununla birlikte gitmek istediğiniz, yapmak istediğiniz ülke, şehir değişikliği olabilir ya da rutininizde bir artış, e, gidip gelmelerde bir artış yaşayacak olabilirsiniz. <clears throat> Aynı zamanda çok özlediğiniz birisi var efendim geçmişte ya da geçmişteki özlediğiniz, e, pardon geçmişteki güzel durumları e, özlediğiniz bir e, süreç bekleyecek sizi. Lütfen herkes kendi durumuna göre alsın. E, aynı zamanda da e, bir pişmanlık yaşayacak olabilirsiniz. E, bir tedirgin olacağınız durumlar e, var diyor efendim kartlar sizler için. E, ama siz tabii ki de o güçlü duruşunuzdan asla taviz vermeyeceksiniz sevgili oğlaklar. Devam ediyoruz efendim sizler için.
<clears throat> Çok pardon arkadaşlar. <coughs> İster istemez çok konuştuğumuz için boğazımız biraz gıcık yapıyor. Affınıza sığınıyorum buralarda. Evet, e, akabinde siz de tabii ki bu yaşadıklarınızdan dolayı e, muhalefet olacaksınız etrafınıza karşı, size e, diretilmek isteyen ya da yaptırılmak isteyen durumlarla alakalı e, soğuk enerjilerde olacaksınız. İstediğiniz bir şeyle alakalı bir yıkım söz konusu olabilir. Kurduğunuz hayaller olabilir. Gelmesini istediğiniz birisi varsa bununla alakalı olabilir. E, biraz hayal kırıklığı fazla fazla olacak sizde efendim dedi kartlarım. Akabinde e, bu yıkımla birlikte gücünüzü daha çok toplama enerjilerine gireceksiniz. Maddi manevi e, ayağa kalkma enerjilerinde olacaksınız ve e, ilahi adaleti bekleyeceksiniz efendim. O bekleyişe gireceksiniz. Bu bekleyişle birlikte hem gücünüzü de toplayacaksınız hem de maddi gücünüzü de, kendi gücünüzü de bu ilahi adaleti göreceksiniz. E, ve bu ilahi adaleti yaşadıktan sonra kesinlikle tamamlanıyorsunuz sevgili oğlaklar. Evet. Devam ediyorum. Kartlarım görünüyor değil mi? Evet. Evet, tamamlanma enerjisine giriyorsunuz ama aynı zamanda da bakın şuna dikkat edin. Her şey sizin istediğiniz gibi, bakın bu yıkıma kadar biraz zorlu süreç sizi bekliyor görünüyor kartlarda. Ama akabinde bu yıkımla birlikte yepyeni bir Oğlak Burcu, yani siz beni izleyen gönül dostum ayağa kalkacak. Akabinde bu gördüğü, yaşadığı ilahi adaletle birlikte evet e, benim istediğim oldu, işte sen de layığını buldun gibi gibi e, durumlara girmeyin diyor buralarda. Bundan sonra bir dikkat etmeniz gerekiyor efendim. Hırsınıza, egonuza yenik düşmeyin. E, şımarık enerjilerde olmayın. E, buralara dikkat edin. Biraz daha izdivaya çekilme olabilir. Hani biraz daha kendinizi dinleyin diyor kartlarım burada sizin için. Ee, akabinde bundan sonra küs ayrı dar, dargın olan oğlak burçları için de e, bir barış söz konusu.
Ya da yeni bir başlangıç var tekrar size ama çok uzak diyarlarda, yani mesafe girecek e, araya, e, mesafeli olan bir e, uzaklarda yeni bir başlangıç sizi bekliyor dedi kartlarım. Peki beni bana anlat kartlarıma da soralım sizler için. Ee, bakalım bu açılımın üstüne siz ne yapmalıymışsınız efendim? Size mesajı ne yönde olacak kartlarımın? Evet, hemen ona da bir bakalım sizler için sevgili oğlaklar. Bir tane daha almak geldi içimden. Sizler için, evet. İlk kartımla devam ediyorum. Kaostan kaçma, onu yönetmeye e, denemelisin diyor. Bu acıyı yaşaman gerekliydi diyor. Evet, dönüşüm için acıları yaşamamız gerekiyor. Başarmak istediğin her şey senin elinde. Bir tek insanları değiştiremezsin. Ancak kendi istediğin gibi değiştir, kendini istediğin gibi değiştirebilirsin. Belki beklediğin gelmez ama en azından artık beklememen gerektiğini öğrenirsin dedi. Evet, acılar hep bize e, bir öğretmen sevgili canlar. Korkuyorsun, korktuğun kadar kötü olmadığını bilmelisin. Çünkü her şey sizin istediğiniz gibi olmak için dönüşüyor efendim. Tohumları ektiğin her şey hasadını alma vakti geldi. Şimdi ödediğin bedellerin karşılığını alma zamanı, şükürler olsun. Oldu, oldu, oldu demeyi unutmayın tam da şu anda. Sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sana kısır döngü yaşatıyor olabilir. Döngüyü değiştirmek senin elinde diyor. İlk önce kendimizi değiştireceğiz sevgili canlar. Kendimizi değiştirirsek hayatımız değişir. Bunu unutmayalım. Evet, açılımımız bu yöndeydi sizler için. Ee, önümüzdeki sürece baktık. Kolektife şifa olsun sevgili canlar. Lütfen uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Sonuçta kolektif bir açılımdır bu. Çoğunuza uyar ama her birinize uymaz. Ee, ama kendiniz için, ilişkiniz için muhakkak özel bir danışmanlık alın derim. Her daim bir kereye de mahsus olsa alın, bu çok önemli. Dediğim gibi eğer enerjiniz benden uyumlandıysa e, benden almak isterseniz açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere.